Ah ah ah. Sonunda çıktım. Aa, ne oluyor? Son dakika. Yeni bir ülke gibi bir şey çıktı. Lütfen dikkatli olun. Aa, yardım edin. Etmeyin. Bu yayılıyor. Acil yardım edin. Dayan Çin. Sen Vietnam, hı? He, ben. Al sana o zaman. Bu. Bum. Aa, Kamboçya bu ne? Bilmiyorum Laos. Garip bir ülke gibi. Bir saldırırım belli olur. Ben saldırıyorum. Ben de. Siz niye saldırıyorsunuz? Çok zor saldırıyorum. Bir elden fazla alamıyorum. Çünkü bir virüse saldırdın. Hayır. Eyvah, ileride bir şeyler oluyor sanki. Myanmar, ileride siyahımsı bir şey var. O ne? Ben de bilmiyorum. Ona sık saldırma. Hafif. Ha. Çin? Hı? Efendim? Yardıma ihtiyacım var mı? Evet, hem de çok bir virüsümsü bir şey. Şey yayılıyor şu an. Ve, ve, ve yayılmaya devam edeceğim. Eyvah, yayılıyor. Ve artık sıra sana geldi Çin. Hayır. Dur beyler. Virüs Çin'i yok etmeden önce hadi. Hadi alalım kardeşimizi. Aldık. Hadi fırsat varken de alalım. Bir daha bu fırsatı yakalayamayabiliriz. Çin yorgun düştü. Hadi hadi hadi. Hem zaten virüsün alacağını azaltırız.
Sıra sende Hindistan. Ne? Hayır. Evet. Arkadaşlarımla beraber hem de. Devamı yakında.